Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda tarihin finansal olaylarını mercek altına alıyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi ve videonun sonunda konu hakkındaki görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu sayede yeni bir bakış açısı kazanmış olabiliriz. Dünyayı paranın döndürdüğünü söylerler. Ama tarih bize daha karanlık bir şey gösteriyor. Para aynı zamanda dünyayı deliliğe de sürükleyebilir. İnsanların sadece bir çiçek soğanı almak için evlerini sattığını düşünün. Servetlerin tek bir günde yükselip düştüğünü hayal edin. Savaş, kıtlık veya icatlar yüzünden değil, içsel değeri olmayan bir şeyin fiyatı konusundaki kolektif histeri yüzünden. 17. yüzyıl Hollanda'sındaki lalelerden 21. yüzyıldaki NFT'lere kadar ekonomik balonlar finans tarihinin en tehlikeli gerçeğini ortaya koyuyor. Açgözlülük hakim olduğunda mantık ortadan kalkar. Ve kalabalık her seferinde bu sefer farklı olduğunda ısrar ettiğinde. Ama asla öyle olmaz. Balonları anlamak için zenginliğin kırılgan psikolojisini anlamamız gerekir. Bir balon her zaman bir vaatle başlar. Hızlı zenginlik, kolay finansal özgürlük ve sıradan hayatın zorluklarından kaçış vaadi. İlk aşamalarda mantıklı gelir. Fiyatlar yükselir çünkü talep artar. Yatırımcılar kendilerini akıllı, vizyon sahibi ve trendin ötesinde hissederler. Sonra ivme kazanır. Daha fazla alıcı fırsatı kaçırmaktan korkarak akın eder. İster arazi, ister hisse senedi, ister demir yolları, ister internet şirketleri veya güneş gözlüğü takan maymunların dijital görüntüleri olsun. Ticareti yapılan nesne ikincil hale gelir. Önemli olan yarın bir başkasının daha fazla ödeyeceği inancıdır. Özünde bir balon gerçek zenginlikle ilgili değildir. Zenginlik yanılsaması ile ilgilidir. Ve yanılsamalar tanımları gereği parçalanmalıdır. Ekonomi tarihindeki en ünlü vaka, finans eğitimcilerinin bugün bile hala kullandığı vaka, 1630'lardaki Hollanda lale çılgınlığıdır. 17. yüzyıl Hollanda'sı zengin bir toplumdu. Amsterdam küresel bir ticaret ve finans merkezi haline gelmişti. Hollanda gemileri Asya, Afrika ve Amerika'dan mal taşıyordu. 1609'da kurulan Amsterdam Bankası ilk gerçek merkez bankalarından biriydi. Hollanda vatandaşlarının harcanabilir gelirleri vardı ve spekülasyon yapmaya istekliydiler. Laleler Osmanlı İmparatorluğundan getirildiğinde egzotik, nadir ve modaydı. Sıra dışı çeşitlere sahip olmak, tıpkı bugün lüks saatlerin veya nadir arabaların işlev görmesi gibi bir statü sembolü haline geldi. Ancak kısa süre sonra lale soğanları lüks mallardan finansal araçlara dönüştü.
Ekim için değil, kâr için alınıp satılıyordu. 1636 yılına gelindiğinde insanlar lale vadeli işlem sözleşmeleriyle ticaret yapıyordu. Esasen gelecekte soğanların ne kadar değerli olacağına dair bahis oynamak. Balonun zirvesinde tek bir nadir lale soğanı yetenekli bir zanaatkarın yıllık maaşından daha pahalı olabiliyordu. Bazılarının bir ev fiyatına satıldığı söyleniyordu. Elbette bu uzun sürmedi. 1637 kışında alıcılar müzayedelere gelmeyi bıraktı. Güven sarsıldı ve hazine olarak görülen aynı soğanlar aniden satılamaz hale geldi. Fiyatlar neredeyse bir gecede çökerek servetleri yok etti. Hollanda ekonomisi tamamen çökmemişti. Ancak hikaye daha sonraki anlatımlarda sık sık abartıldı. Birçok kişi için bu finansal bir yıkımdı. Ders zamansızdı. Bir nesnenin fiyatı faydasından ayrıldığında ve yalnızca spekülasyonla sürdürüldüğünde çöküş kaçınılmazdır. 200 yıl ileri saralım ve aynı insan modeli bu sefer Britanya'da Güney Denizi balonu olarak bilinen şeyle tekrar yaşandı. Güney Denizi şirketi 1711'de kuruldu ve İspanyol Güney Amerika ile ticarette tekel hakkı verildi. Vaat çok büyüktü. Yeni dünyadan gelen zenginlikler, altın, gümüş ve kazançlı ticaret yollarına erişim. Şirket servetini akıllıca bir şekilde devlet borçlarına bağlayarak Britanya'nın ulusal borcunu şirket hisselerine dönüştürdü. Yatırımcıların heyecanı arttıkça hisse senedi fiyatları da yükseldi. 1720'lerin ortalarına gelindiğinde hisseler bir yıldan kısa bir sürede neredeyse 10 kat değer kazanmıştı. Parlamento üyeleri, aristokratlar ve hatta kralın metresi bile büyük yatırımlar yaptı. Ancak şirketin ticari beklentileri büyük ölçüde hayal ürünüydü. İspanya kolonilerini sıkı bir şekilde kontrol ediyordu ve Güney Denizi şirketlerinin karları çok düşüktü. Gerçeklik abartılı reklamlarla çarpıştığında hisse senedi fiyatları düştü ve binlerce yatırımcıyı batırdı. Hareket yasalarını çözen dahi Isaac Newton çöküşte bir servet kaybettiği için ünlüdür. "Gök cisimlerinin hareketlerini hesaplayabilirim ama insanların çılgınlığını asla" dediği söylenir. Bu tek alıntı her balonun özünü özetler. En mantıklı zihin bile kolay zenginliğin parıltısıyla kör olabilir. 18. ve 19. yüzyıllar benzer olaylarla doluydu. Britanya'da demiryolları, Amerika'da arazi spekülasyonu ve dünya çapında altın hücumları.
Her biri dönüşüm vaat etti, her biri kağıt üzerinde zenginlik yarattı ve her biri birçok yatırımcıyı iflas ettirdi. 19. yüzyılın sonlarına doğru odak noktası borsalara ve yeni sanayi şirketlerine kaydı. Amerika Birleşik Devletleri'nde kükreyen 20'ler, kolay kredi ve kitle psikolojisiyle körüklenen balonların nasıl oluşabileceğinin en büyük göstergesi oldu. 1924 ile 1929 yılları arasında hisse senetleri fiyatları 3 katına çıktı. Finansal özgürlüğe kavuşabileceklerine inanan sıradan Amerikalılar hisse senetlerini marjla satın aldılar. Bu da paranın çoğunu borç aldıkları anlamına geliyordu. Bankalar, şirketler ve haneler aynı kaldıraç ve yanılsama finansal sistemine bağlıydı. 1929 krizi kapitalizmin sonu değildi, bir dönemin sonuydu. Bunu izleyen küresel kriz, balonların sadece spekülatörlere zarar vermediğini kanıtladı. Ekonomileri mahvedebilir, hükümetleri devirebilir ve tarihi yeniden yazabilirler. Daha yakın hafızalarda 1990'ların sonlarındaki .com balonunu gördük. İnternet gerçekti. Tıpkı lalelerin gerçek olması, tıpkı demir yollarının gerçek olması gibi. Ancak internet şirketlerine bağlı fiyatlar hayaldi. Kârı olmayan, hatta bazen ürünü bile olmayan girişimlerin değeri milyarlarca dolardı. Nasdaq endeksi sadece 5 yılda 4 katına çıktı. Balon 2000 yılında patladığında trilyonlarca dolarlık servet yok oldu. Ancak enkazdan Amazon, Google ve bugün kullandığımız dijital altyapı çıktı. İşte balonların paradoksu. Serveti yok ederken bazen inovasyonu hızlandırırlar. Aynı şey 2000'lerin başındaki konut balonu için de söylenebilir. Ev sahipliği, ipotek teminatlı menkul kıymetler ve karmaşık türevler istikrar yanılsaması yarattı. 2007 yılına gelindiğinde Amerikalılar konut fiyatlarının ancak yükselebileceğine inanıyordu. Düştüklerinde ise küresel finans sistemi neredeyse çöktü. 2008 krizi zamanımızın en maliyetli finansal hatasıydı ve şok dalgaları bugün hala ekonomiyi şekillendiriyor. Ardından 21. yüzyılın en tuhaf balonları kripto paralar ve NFT'ler geldi. Bitcoin, merkez bankalarına merkezi olmayan bir alternatif olarak dijital para deneyi olarak başladı. Ancak bunu nadir görülen ölçekte spekülasyon izledi. Fiyatlar yaygın bir şekilde benimsenmesinden değil, başkalarının daha yüksek fiyatlardan satın alacağına dair kolektif inançtan dolayı yükseldi. 2021 yılına gelindiğinde Bitcoin, coin başına yaklaşık 70 bin dolara ulaştı ve benzersiz dijital tokenlar olarak NFT'ler milyonlarca dolara satıldı. İnsanlar blok zincirinde bir JPEG'e sahip olmanın güzel sanat eserlerine sahip olmakla eşdeğer olduğuna kendilerini inandırdılar.
Kısa bir süreliğine ekonomik tarihin kuralları çiğnenmiş gibi göründü. Ancak her zaman olduğu gibi çöküş bunu izledi. 2022 yılına gelindiğinde kripto para piyasaları 2 trilyon doların üzerinde değer kaybetti. Birçok yatırımcı batarken içeriden birkaç kişi servetle ayrıldı. Tüm bu balonların, lalelerin, Güney Denizi noktalarının, konutların ve kripto paraların ortak noktası nedir? Cevap psikolojik ve sistemik. İlk olarak insan unsuru, açgözlülük, bir şeyleri kaçırma korkusu ve kolay finansal özgürlük arzusu. İkinci olarak yapısal unsur, para ve güç. Finansal sistemler kolay krediye izin verdiğinde, elitler kendi çıkarları için reklam yaptığında ve sıradan insanlar illüzyonlara kumar oynamaya teşvik edildiğinde balonlar genişler. Her balonun içinde müziğin duracağını bilen içeridekiler ve müzik durduğunda sandalyesiz kalan dışarıdakiler vardır. Ve işte burada ders kişiselleşiyor. Çünkü balonlar sadece tarihle ilgili değil. Onlar şimdiyle ilgili. Bugün tam şu anda borsalara bakın, gayrimenkule bakın, spekülatif teknoloji oyunlarına bakın. İşaretler her yerde. Merkez bankaları sisteme para pompalıyor. Hükümetler açık veriyor. Yatırımcılar getiri ve daha riskli varlıkların peşinde ve sıradan insanlara bir kez daha kaçırmayın deniyor. Bu hikayeyi daha önce duymuş gibi hissediyorsanız bunun nedeni duymuş olmanız. Ekonomi tarihi tekerrür etmez ama kafiyelidir. Ve kafiye giderek daha da gürleşiyor. Peki balonlar bugün neden bu kadar önemli? Çünkü içinde yaşadığımız finansal sistem ekonomik tarihin herhangi bir döneminde olduğundan daha fazla birbirine bağlı, daha fazla kaldıraçlı ve daha kırılgan. 17. yüzyılda bir lale balonu birkaç bin zengin Hollandalı tüccarın hayatını mahvedebilirdi. 18. yüzyılda Güney Denizi şirketinin çöküşü Britanya elitlerini sarstı. 20. yüzyılda 1929 krizi küresel bir buhranın fitilini ateşledi. 2008'de ise konut balonu neredeyse modern bankacılık sistemini çökertiyordu. Her adım aynı tırmanışı gösteriyor. Finans güçlendikçe hatalarının sonuçları daha ölümcül hale geldi. Bir zamanlar yerel bir panik olan şey küresel bir krize dönüştü. Çağımızda balonların asıl tehlikesi budur. Artık sadece spekülatörleri yok etmiyorlar. Ulusları istikrarsızlaştırabilirler. Uyarı işaretleri her zaman aynıdır. İlk olarak fiyatlar temel göstergelerden daha hızlı yükselir. İkinci olarak kredi genişleyerek spekülasyonu körükler. Üçüncü olarak uzmanlar ve kurumlar yeni dönemin farklı olduğunu, bu sefer eski kuralların geçerli olmadığını iddia eder.
Son olarak güven sarsılır ve çöküş hızlı olur. 1920'lerden kalma gazeteleri okursanız 1990'larda dotcom'lar veya 2020'lerde kripto paralar hakkındaki manşetlerde aynı dilin yankılandığını duyarsınız. Devrimci, eşi benzeri görülmemiş, ömürde bir kez gibi kelimeler. Ancak kalıcı bir finansal devrim diye bir şey yoktur. Sadece döngüler halinde tekrar eden insan davranışları vardır. Günümüz gayrimenkul piyasasını düşünün. İstanbul'dan Paris'e, Londra'dan New York'a kadar şehirlerde konut fiyatları yerel gelirlerden tamamen kopuk seviyelere yükseldi. Hükümetler piyasayı düşük faiz oranları ve ipotek sübvansiyonlarıyla destekliyor. Dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılar dairelere ev olarak değil, varlık olarak bakıyor. Bu saf ve basit bir spekülasyon. Kısa vadede erken satın alanları zenginleştiriyor. Uzun vadede ise nesiller boyu borç batağına saplanıyor. Tarih bir yol gösterici ise bu da sona erecek. Ve sona erdiğinde toplumsal yankısı muazzam olacak. Ya da borsayı düşünün. Teknoloji hisseleri, yapay zeka oyunları, spekülatif biyoteknoloji girişimleri hepsi dünyayı değiştirmeyi vaat ediyor. Bazıları değiştirecek, çoğu değiştiremeyecek. Tıpkı 19. yüzyıldaki demiryolları veya 20. yüzyılın sonlarındaki dotcom'lar gibi birkaç dev hayatta kalacak ve hakimiyet kuracak. Ancak yatırımcıların çoğu kazançlarını yeterince uzun süre ellerinde tutamayacak. Değere değil, heyecana kapılacaklar. Kağıt üzerindeki kazançları gerçek zenginlik sanacaklar. Ve döngü değiştiğinde aynı hikayeye nasıl tekrar kandıklarını merak edecekler. Ve sonra kriptolar. Toz henüz yatışmadı. Bazıları blockchain teknolojisinin internet kadar dönüştürücü olduğunu, kripto paraların itibari paranın yerini alacağını ve NFT'lerin mülkiyeti kökten değiştireceğini savunuyor. Diğerleri ise bunun unutulmaya mahkum spekülatif bir dolandırıcılık olduğunu söylüyor. Gerçek muhtemelen ikisinin arasında bir yerde. Tıpkı .com çöküşünün binlerce değersiz girişimi yok edip modern dijital ekonominin temellerini geride bırakması gibi kripto krizi de önümüzdeki 10 yıllarda önemli olacak altyapının ardında. Ancak sıradan bir yatırımcı için bu ayrım bir çöküşte birikimlerini kaybetmenin acısını değiştirmez. Bu, sistemik ilerleme ile kişisel yıkım arasındaki ebedi farktır. Sistem evrimleşebilir ancak bireyler yine de bu süreçte ezilebilirler. Tüm bunlar şu anda sizin için ne anlama geliyor? Gerçek olamayacak kadar iyi olan her finans hikayesine şüpheyle bakmanız gerektiği anlamına geliyor. Ekonomi tarihi kanla yazılmış bir finans eğitimidir. Her balonun dersi spekülasyonun her zaman yanlış olduğu değildir. Ancak disiplinsiz spekülasyon ölümcüldür. Finansal özgürlük istiyorsanız, gerçek zenginlik istiyorsanız bir sonraki balonu doğru anda yakalayacağınıza güvenemezsiniz.
Temellere, gerçek faydası olan varlıklara, nakit akışı üreten yatırımlara, abartıdan ziyade gerçeğe dayanan kararlara odaklanmalısınız. Bu, bir sonraki büyük şeyin peşinden koşmanın heyecanıyla karşılaştırıldığında sıkıcı gelebilir. Ancak sıkıcılık genellikle aileleri felaketten koruyan şeydir. Sıkıcılık serveti nesiller boyunca koruyan şeydir. Burada daha derin bir ders var. Balonlar sadece finansal hatalar değildir. Toplumun aynalarıdırlar. 17. yüzyıl Hollanda'sındaki laleler servetini sergilemek için can atan yeni bir orta sınıfı yansıtıyordu. Güney Denizi Şirketi, Britanya'nın imparatorluğu borç yoluyla finanse etme girişimini yansıtıyordu. 20'li yılların coşkulu dönemi, modernite ve tüketici kredisine sarhoş olmuş bir toplumu yansıtıyordu. Dotcom dönemi teknolojiye olan hayranlığımızı yansıtıyordu. Konut balonu mülkiyet takıntımızı ve güvenlik yanılsamamızı yansıtıyordu. Kripto patlaması ise bir neslin merkez bankalarına olan güvensizliğini ve dijital bağımsızlık arzusunu yansıtıyor. Evet, her balon bir finans hikayesi ama aynı zamanda kültürel bir hikaye. Ve bu yüzden çok tehlikeliler. Çünkü sadece açgözlülüğe değil, kimliğe de hitap ediyorlar. İnsanlar sadece para kazandıklarına değil, aynı zamanda gelecekteki tarihe ve devrime de katıldıklarına inanıyorlar. Ve bu inançla kendi kendine çökene kadar mücadele etmek neredeyse imkansız. Öyleyse kendinize şu anda hangi balonun içinde olduğumuzu sorun. Konut balonu mu, hisse senetleri mi, ulusal borç mu, hepsi birden mi? Ve cevap evetse o zaman soru şu oluyor. Son bulacak ama nasıl ve ne zaman? Tarihin uyarısı basit. Balonlar her zaman biter. Panikle, çöküşle ve acıyla son bulurlar. Ama aynı zamanda yenilenmeyle, düzeltmeyle ve bazen de gerçek bir ilerlemeyle son bulurlar. Asıl trajedi en çok kaybedenlerin nadiren soruna neden olan kişiler olmasıdır. Sıradan çalışanlar, tasarruf sahipleri ve aileler yükün altında ezilir. Bilgiye ve güce erişimi olan elitler genellikle kurtulur ve hatta bundan kar elde ederler. Bu yüzyıllar boyunca para ve gücün acımasız simetrisidir. Tarih tekerrür etmez ama cezalandırır ve öğrenmeyi reddedersek daha sert cezalandırır. Lale çılgınlığının, Güney Denizi balonunun, kükreyen 20'lerin, dotcom patlamasının, konut krizinin ve kripto çöküşünün finansal hataları sadece ders kitaplarına girecek hikayeler değildir. Bunlar bizim için, sizin için finansal özgürlüğün yanılsamalara dayanarak inşa edilebileceğine inanan herkes için uyarılardır.
Gerçek zenginlik yavaş, istikrarlı ve gerçekliğe dayanır. Yanılsamalar hızlı, sarhoş edici ve ölümcüldür. Bunu unutursanız sistem size hatırlatacaktır. Sistemin merhameti yoktur. Unutmayın, her balon bir vaatle başlar. Tarihten kaçabileceğiniz vaadi. Ama tarih her zaman sizi yakalar. Seçim sizin. İllüzyonun peşinden gitmek ya da geçmişten ders alıp gerçek bir şey inşa etmek. Çünkü bir sonraki balon çoktan oluşuyor. Tek soru bunun altında ezilip ezilmeyeceğiniz mi, yoksa buna hazır olup olmayacağınız mı? Eğer bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone olun ve görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Tarihte cevaplar var. Size nereye bakacağınızı göstereceğim.